Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün düzenlemiş olduğum çiçeklerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Doludan geriye kalanlar, bunların bakımını sizlerle beraber yapmıştım. Bakın yavaş yavaş kendilerini toparlamaya başladılar. Bu da bebeği bu türümüzün. Böyle zaman zaman göstereceğim arkadaşlar size aralıklarla gelişimlerini. Çünkü merak edenler çok var. Yine hava kapalı ve esiyor. O yüzden biraz videom yine karanlık. Şöyle dikey bir açıdan göstereceğim. Çiçeklerinden geriye kalan bunlar. Bunlar da yavaş yavaş büyüyorlar. Bunların birçoğunu kele olarak kurtarabildim. Güneş bir çıkıyor, bir bulutların arkasına giriyor. O yüzden videoda biraz karanlık olacak. Tesbih çiçeklerim çok güzel gelişmişti. Tesbih çiçeklerinden de geriye kalan bunlar. Bu da bir iki gün içinde maşallah kendini böyle saldı, güzel büyüdü. Kısa süre bir zaman içinde inşallah bu saksılar dolu dolu olacak. O dolu hallerini de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şurada da bakın, yapraktan aldıklarımı atmadım. Üretim için bırakmıştım. Onlar da kısa bir süre sonra kök salacaklar.
Bu türüm de çok güzel çiçek açmaya başladı. Bakar mısınız çiçekler ne kadar tatlı ve güzel. Bunun da yapraklarından üretim yapıyorum arkadaşlar. Onları da kök saldığı zaman, yavru verdiği zaman sizlerle paylaşacağım. üç dal çiçek verdi bu, bu sene. Geçen sene sadece bir dal vermişti. Bakın hatta şurada bir dalın üstünde iki tane sürgün var. Çiçek sürgünü. Hemen şöyle dönüyorum. Lilyumu da sizlere göstermek istiyorum. Bunun ekimini de beraber yapmıştık, lilyum soğanı. Oradan da bakabilirsiniz merak eden arkadaşlar. Son durumu ne diye. Lilyumun son durumu bu. Çok güzel gelişim gösterdi. Bakar mısınız o küçücük soğanlar maşallah nasıl bir hal aldı. Şu an üzerinde kaç tane tomurcuk var? Benim görebildiğim üç bu tarafta, iki de şöyle şu tarafta. Hatırlarsanız soğanlar küçücük küçücüktü. Ben diyordum olmaz bu sene bunlardan bir şey. Ama maalesef beni yanılttı. İyi ki de yanıltmış. Çok güzel oldu. Şöyle bir aya kalmaz. Boyu baya bir uzar. Yaklaşık bir metreyi buluyor yani boyu. O zaman da böyle çiçekler açmaya başlıyor. Çiçek açmaya başladığı zaman da bir video paylaşırım sizlerle. Merak eden arkadaşlarımız çoklar. Lilyum ne oldu diye, soğanı gelişti mi, nasıl gitti diye. İşte sonuç burada. Umarım merak edenler bu videoma göz atarlar. Sonuç bu.
Bu kutunun içerisinde de kele olarak aldıklarım, yapraklarını temizledim. Onları da buraya ekimini yaptım. Bekliyorum sonuç nasıl olacak, nasıl gelişim gösterecek. Hep beraber göreceğiz. Daha sonraki videolarda. Evet arkadaşlar, videomu bitiriyorum burada. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.